Bir oyunu güzel yapan şeyler nelerdir desem pek çok oyuncunun vereceği ilk cevaplar grafikler, sesler, oynanış ve dövüş mekanikleri, iyi bir hikaye, müzikler ve atmosfer olurdu muhtemelen. Peki bunlar dışında sizce bir oyunu güzel yapan ve oyunlarda görmek istediğiniz şeyler nelerdir? PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Yeni videomuzda bazı oyunlarda gördüğümüz ve görmekten keyif aldığımız özelliklerden birkaçını listelemek istedik. Hikayeli oyunları seven oyuncuların en büyük isteği temeli iyi olan derin bir hikaye ve bu hikayenin ilginç karakterleridir. Hikayeyi iyi yapan şeyler nelerdir peki? İlk başta mantıklı ve tutarlı olması, sıradan ve yüzeysel olmaması, sağlam karakterlere sahip olması gibi cevaplar verilebilir belki. Bir hikayede ana karakterin dışında yan karakterlerin derin olmaması ve yüzeysel işlenmesi bu hikayede bir şeylerin eksik olduğu anlamına geliyor. Bizce derinliği olan ve oyuncuyu merak ettiren alt metinlere sahip ilginç yan karakterler hikayeye artı puan katıyor ve bu kesinlikle oyunlarda görmeyi sevdiğimiz şeylerden biri.
My name is Maria. I don't look like it.
Gece gündüz döngüsü oyunlarda görmeyi sevdiğimiz şeylerden bir diğeri. İyi kullanıldığı zaman oyuna ayrı bir tat katan gece gündüz döngüsü bazı oyunlarda atmosferi tamamen değiştirip oyunu farklı bir şekilde oynamamızı söylüyor. Bu döngü her oyunda oynanışı çok farklı bir hale getirmeden sadece görsel bir öğe olarak kullanılsa da özellikle korku ve gerilim oyunlarında bu değişimi çok seviyoruz. Tasarımsal açıdan çok farklı yapımları gördüğümüz oyun dünyasında cesur davranan ve oldukça farklı sanat tasarımlarını seçen oyunları ayrıca seviyorum. Herkese hitap etmese de bazı tasarımlar oldukça cesur ve yenilikçi olabiliyor. Bir oyunda görmeyi sevdiğimiz şeylerden biri de sanat tasarımına verilen önem ve farklı bir çizgi. Tabi zamanla sevilen ve benimsenen bu tarz sanat tasarımlarının benzerleri çıktıkça başa dönüyor ve aynı şeyleri tekrar görme hissine kapılıyoruz. Ama bazı oyunlar var ki bu konuda öncü oluyor ve oyun dünyasına farklı sanat anlayışları kazandırıyorlar. Her oyunda olmasını beklemediğimiz şeylerden biri bulmacalardır. Bulmacalar için hikayeli her oyunda olmalı diyemeyiz ama bir zeka içeren ve çözmesi keyif veren bulmacalar gördüğümüz zaman bu bulmaca bu oyunda iyi ki var diyoruz. Ayrıca bulmaca oyuncuyu ne çok fazla zorlamalı ne de hemen çözebileceği kadar kolay olmalı. Bir de oyunun konusuna ve atmosferine uygunsa işte o zaman tamamız. Yine her oyunda görmediğimiz ve olması zorunlu olmayan şeylerden biri de değişen hava şartları. Hava olayları görsel ve işitsel olarak güzel kullanıldığı ve oyuna bir etkisi olduğu zaman oyuna artı puan katan özelliklerden. Özellikle yarış oyunlarında sıklıkla kullanılan değişen hava şartları havanın o anki durumuna göre aracınızın hareketlerini kısıtlarsa oyuna bir gerçekçilik katılır ve oyundan aldığınız keyif de artmış olur. Tabi değişen hava şartlarını sadece yarış oyunlarında görmek istemeyiz. Hikayesi iyi olan bir açık dünya ya da lineer işleyen bir oyunda da bu değişim çok güzel sonuçlar verebilir. Sonuç olarak yağmuru, çamuru, fırtınası, şimşeği derken değişen hava şartlarını seviyor ve oyuna ayrı bir tat kattığını düşünüyoruz. Üstelik bir de bu hava değişimleri karakteri zorluyorsa.
İyi oynanış mekanikleri, iyi bir hikaye, güzel grafikler, sesler, müzikler ve atmosfer gibi temel bileşenler dışında oyunlarda görmeyi çok sevdiğimiz bazı özellikleri listelediğimiz videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Sizin de oyunlarda görmeyi sevdiğiniz farklı şeyler varsa yorumlara bekliyoruz. PlayStation'la ilgili tüm güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.